Tarkan'ın şarkı dinleyip... Arkadaşlar bu arada şu şarkıyı daha sonra bu şarkıcıyı hatırlıyor musunuz? Hani şu... Dur. Nimet nimet.
Aa şey. Didomis.
Yüzünün yarısını göstermeyen kadın.
Evet evet.
Göstermiş kanka yüzünün yarısını. Şarkı hatırlıyor musun chat?
Oo harbi mi lan?
Aa, oldların gözü yaşlı.
Ha,
Geldik bir bak. Bakışları nimet nimet.
Oğlum yarım yüz iyiydi la bu. Niye gösterdin?
Kanka işte onun yüzünün yarısını göstermiş. Bütün sürprizi kaçtı. Bakalım.
Al işte ya.
Ay. Ya gerçi çok da hani böyle şaşırtıcı bir şey değil ama yarısı neyse diğer yarısı da o şekilde bir şey diye düşünüyorum. Hani ben Bergen gibi bir şey çıkacak diye düşünüyordum kanka, anladın mı?
Ben öyle yapıyordum.
Hani Bergen'in bir olayı var ya mesela, Allah korusun tabii ki öyle bir şey çıkmasın da yani.
Abi.
Hani ne bileyim mesela bir gözün rengi farklı, anladın mı? Düşünsene öyle bir şey çıksa çok garip olmaz mıydı?
Ay Van kedisi çıkıyormuş değil mi ama? Vay amına.
Kanka bizim Beden Hoca söyledi, bir göz mavi bir gözü yeşildi.
Oha.
Oha. O ne lan? Van kedisi mi oldu?
Oluyor lan öyle bu. Dünyada %2'lik bir kesimin göz renkleri öyle.
Oha.
Gözleri öyle.
Adamın ne götü kalkmışlar.
Arka bahçe. Didomido.
Çocukluğumda anlatılan masallar kadar güzel ve renkli
Ana.
Anam.
bir arka bahçesi
Ne kadar tuhaf değil mi? Yüzünün yarısı böyleydi, burası da böyle. Allah Allah. <laughs>
Hiç hayal ettiğim gibi değil lan.
Sadece
Saçlarını boyatmış ya, bir değişmiş.
Kimse duymasın, çiçeklerin canı yanar.
Ya Tofi.
Sen niye pilot gibi fısıldıyorsun ki şimdi?
Harbiden ya, kulağımın içinde erotik bir şey oldu şu an.
Gözlerinin kenarlarında dalgalar mı var, yoksa orada
ASMR.
Şey değil mi? Sayın yolcularımız. <laughs>
<laughs>
Bugünkü.
da ayrı bir hayat mı var? İçinde onlarca hikaye barındıran.
Oğlum evet bu. Nimet nimet. Bak sen nimet.
Hikayeler falan yalan.
Neden fısıldadığını sorduğumda kuşlar falan
Ana ne güzel la, dur bakayım be.
İçeride şarkı söylüyorlar hiç durmadan, seslerindeki melodiler olmadan.
Yaşanmaz ki öyle hayat bir dakika duymadan.
Senin dünyan dolu diyor yalan dolan insanların içinde hep menfaat falan.
Zemin değil senin.
Onların kalbi sadece kan pompalar.
Benimkinde ise renkler, çocuklar falan.
İşte o yüzden, işte o yüzden kimseyi almaz bahçesine. Verandasında uzanır bakar keyfine.
Nimetten çok daha farklı bir şarkı değil mi bu ya?
Evet, hiç
Evet.
Aynen ya.
alışamadım şu an şarkıya.
Ya ben şarkı hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben de.
Çok klasik bir şarkı bence ya.
Yani hani ben daha farklı bir şey beklerdim.
Yani.
Çünkü Nimet çıktığında daha o hani nasıl diyebilirim ki ya bu tip şarkı popüler değildi ya.
Hı hı.
Evet.
Ve hani bu patladı bir anda.
Yerimde saydım da
Zaten patlama sebebi oydu. Hani alışılmışlığın dışında bir şeydi.
kalbim
Aynen.
Ben yine böyle bir şey beklerdim açıkçası ya.
karıştırır aklımı. Eğer isterse, eğer isterse
Yani. Çok ağır olmuş, yavaş.
Evet.
resimler çizer tuvaline, fırçasıyla katar seni hayaline.
Adamın yüzü daha hiç gözükmedi. Bu sefer de bu adamın yüzünü merak edeceğiz. Hep bir
<chuckles> Dönüşümlü
<chuckles>
merak ya.
ama.
Hep bir gizlilik, ne bu?
Başında vardı galiba. <chuckles>
Bir şey diyeyim, ben de yüzümü göstermedim. Ben de katılabilir miyim? <chuckles>
İşte o yüzden, işte o yüzden kimseyi almaz bahçesine.
Yok ya, hiç göstermedi. Aa gördüm, aa gördüm, yarısını gördüm.
<chuckles>
Aa!
Verandasında uzanır bakar
Bu adam da yüzünün yarısını gösteriyor.
keyfine, keyfine.
<chuckles> Diğer şarkıda artık.
Eğer isterse, eğer isterse resimler çizer tuvaline, fırçasıyla katar seni hayaline, hayaline, hayaline,
Aa yine.
Aha.
hayaline.
Seyit Ateş. <laughs> Seyit.
Nasıl bir şey biliyor musun?
<laughs> Seyit.
Seyit. <chuckles> O dedi ki.
Soyit.
Ne diyor?
<laughs>
Aynen dedi ki ateş falan.
<chuckles>
Neyse ben şarkıyı bu arada dinlerim yani. Ben, hani benim dinleyeceğim türde bir şarkı ama ben gerçekten daha farklı bir şey beklerdim. Şarkı kötü değil, güzel. Sadece klasik bir şarkı. Ama beğendim yani. Kötü bir şarkı değil.
Böyle kafamda şey oluştu böyle yazın kamptasın böyle ya da işte ateşi yakmışsın böyle gitar var ve tıngırdatmalık bir şarkı gibi geldi bana.
Ha evet. Evet. Mesela abla bir şarkı söylediğinde ben bunu söyleyebileceğim bir türde bir şarkı, anladın mı?
Evet.
Hani ben bunu söylerim.
Aynen.
Sen de fısıldarsın arkada Fırat. Aa harbiden öyle bir şey yapmadık mı?
<chuckles>
Merhaba diye.
Aynen.
<laughs>
Ne diyecektim burada unuttum falan, değil mi? Bunu bence gerçekten yapabiliriz Fırat. Olabilir ya. Güzel güzel. Şarkı güzel arkadaş.
Cover diye çıkarıyormuşuz değil mi direkt?
Aynen Jover. Tarkan şarkısına bakalım hadi.
Cover.